Evet arkadaşlar, bu videoyu tekrar sizin için çekiyorum. Konumuz yurt dışından ekran kartı almak veya bilgisayar parçası almak yasal olarak ve Newegg firması newegg.com 2GL yeni yumurta.com yani İngilizce çevirdiğimizde. Şimdi arkadaşlar bazı sorular özelden de geldi. Ben onların hepsini söyleyeyim. Birincisi Newegg Amerikan şirketi. Üye olduğunuzda sağ tarafta Türk bayrağı göreceksiniz kullanıcı hesabınızda ve Türkiye'ye satabildikleri ürünler ona göre listeleniyor. Şimdi bir arkadaşımız demiş ki yurt dışından aldığınız kartlar veya herhangi şey garanti kapsamında değil. Benim yanıtım bu. Buna bakabilir. Elimde Gigabyte'ın uluslararası 4 yıllık garanti belgesi. Bu Gigabyte marka alınmış bir ekran kartının içerisinden çıktı. Artı çağrı merkeziyle de görüşmem neticesinde onların da söylediği şey şu. Amerika'daki çağrı merkezi onların da söylediği şey şu. Beyefendi bazı markalar, isim vermek istemiyorum, A ile başlıyor. O zaten Türkiye şeyi de var. Satılması onun politikasına aykırı. Zaten onu zaten listeleyemiyorsunuz. O ürünleri dedi. Evet, gerçekten listeleyemiyorum. Ama Amerika user'ım olsaydı listelerdim ama o da Amerika'ya satılırdı. Şimdi arkadaşlar ürünler, bir diğer soru şu. Orada gözüktüğü paranın haricinde başka masraf var mı? Yok. Orada ne gözüküyorsa vergi dahil yazıyorsa, VAT inclusive yazdığında, inclusive yazdığında vergi dahil demektir bu. Her şey içerisinde para ödemezsiniz. Şimdi bir başka bir örnek göstereceğim. 1500 euro ve üstü ürün aldığınızda, yani toplam bedeli ürünün ve aldığınız alışverişin toplam bedeli 1500 euro ve üstü ise ithalat rejimine giriyor. Demiştik bunu daha önce anlatmıştık. Bireylerin de ithal etme hakkı var yasal olarak. Yapmanız gereken tek şey, ürün geldiğinde size bir vekaletname geliyor. Vekaletnameyi noterden çıkartıyorsunuz. 270 lira dedik. O kargo firmasına genelde UPS kargo ve DHL ile çalışıyorlar. Gönderiyorsunuz ve ürün bakın burada elinize kadar geliyor. Ürün elinize kadar geliyor arkadaşlar. Sapasağlam, iyi korunmuş bir şekilde. Burada bir ayrı bir kutunun içerisindeydi. Geliyor. Ve size arkadaşlar ismimi kapatıyorum. İthal ettiğinize dair bir belge veriyorlar. Bu belgeyi sonra geliyor bu belge. Üründen sonra bir gün veya iki gün sonra tarafınıza getiriliyor. Hem fatura hem evraklar hem ithal ettiğinize dair, yani bu ürünü ithal edip aldığınıza dair yasal belgedir arkadaşlar.
Her şey yasal, her şey garantili ve aldığınız ürünler eğer sizdeki bir hani servis noktası, bir markanın servis noktası yok efendim bu garanti kapsamında değil dediğiniz an şikayet edebilirsiniz. Ürünün mesela Gigabyte'a şikayet edebilirsiniz. Ya biz bunun garantisini yapmıyoruz falan diye kimse böyle labali labali cevap veremez arkadaşlar. Adamı götürürler. Öyle söyleyeyim. Adamı götürürler. Yani burada milyar dolarlık bir ticaret söz konusu ve bunlar kimse kafasına göre ürün satmıyor. Bu firma, Newegg firması sadece Türkiye değil, Kenya'ya, Mozambik'e, dünyadaki birçok ülkeye satıyor. Nasıl mı satıyor? DHL ve UPS buralara servis veren kargo firmalarıyla anlaşmaları var. Ve bu kargo firmalarının da anlaşmalı oldukları gümrükleme firmaları var. Bu gümrükleme firmaları bir bedel karşılığında bu firmaya gerekli danışmanlığı veriyor ve her ülke için ürün sınıfı, vergi dilimi, bunun gibi her şeyi hesaplıyorlar ve gönderiyorlar. Yani sizin karşınıza Newegg'e girdiğinizde, Türkiye bayraklı olarak girdiğinizde bir ürün, yani ürünler listelediğinizde VAT inclusive ise vergisi ve her şey hesaplanmış, onaylanmış ürünlerdir bunlar ve zaten demek istediğimizde oydu daha önceki videomda. VAT inclusive ürünü sipariş verdiğinizde başınız ağrımaz demiştik. Uğraşmazsınız. 1500 euro ve aşağısı tutarsa hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ürün geliyor size. Yalnız sanırım UPS kargo bir beyan gibi bir şey istiyor olabilir. Çok basit bir şey o da. Yani şu elimdeki kart şu an arkadaşlar markada vermeyeceğim. Oradan Türk parası olarak her şey dahil 28-29 bin liraya alındı. 28 küsür. Şu an bu kart 50 bin lira arkadaşlar. Türkiye'de 50 bin liraya çıktı bu kart. Araştırın. Bu kart 50 bin liraya çıktı. Yani insanlar bu kadar büyük bir fark kabul edilebilir bir fark değil. Aynı vergiyi ben zaten ödüyorum. Onlar da ödüyor. Ve toptan aldıkları için çok daha uygun alıyorlar. <clears throat> Yani devasa bir fark var. Umarım yararlı olmuştur. Kanıtlarını da gösterdim.
Başka soru olursa, yani başka bir soru olur mu artık bilmiyorum. Netice itibariyle hani ürün alırken Newegg'in sattığı ürünleri filtrelemeyi unutmayın. Onlar tarafından teslim edilen hiçbir sorun yaşamazsınız. Ben yaşamıyorum. Eşime, arkadaşlara, dostlara da bunları tavsiye ettim. Onlar da yaşamıyorlar. Yani Çin ve Japon sitelerinden alışveriş yapmak hoşunuza gidiyorsa oradan alışveriş yapabilirsiniz. Bir şey diyemeyeceğim. Bu firmanın da reklamını yapmıyorum. Yani ben insanlar daha ucuza, daha çabuk nasıl ulaşılabilir diye bir yardım etmek istedim. Her şey yasal. Gördüğünüz gibi bütün belgeler, evraklar, her şey birebir. Bir de şu var. 30 gün içerisinde bir birey olarak 5 tane ürün getirme hakkınız var. Fazla ve aynı cinste ve fazla ürün getirirseniz bu ayrıntılı bir incelemeye giriyormuş gümrükte. Zaten biz bu işin ticaret micaret yapmıyoruz. Kendimizi alıyoruz bilgisayar parçasını. Siz de kendinizi alacaksanız buradaki fiyatları kontrol edin. Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Never been so much fun. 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 Go to your brother, kill him with your gun, leave him lying in his uniform, dying in the sun. Never been so much fun. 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 Go to your brother, kill him with your gun, leave him lying in his uniform, dying in the sun.